Bugün başka bir MATLAB canlı videosuna tekrar hoş geldiniz. Bir döngüde bir matris oluşturma hakkında konuşacağız. Bunu birkaç soruyu cevaplayarak yapalım. İşte ilk soru. Diyelim ki bir, üç, altı, sekiz ve dokuz vektörüm var. Ve ben onun aşağısındaki matrisi tam burada yapmak istiyorum. Nasıl yaparız? Bu matrise yakından bakarsak bir model görebiliriz. Her satırdaki değerleri bir artı üstündeki değerlere eşittir. Bakın bu ilk sütunda bir, iki, üç, dört ve beşi, ikinci sütunda üç, dört, beş, altı ve yediyi okuyor. Şimdi kalıbı bulduğumuza göre soru şu: bu matrisi bir döngüde nasıl yaratabiliriz? İlk adım ilk vektörü oluşturmak olacak. A eşittir bir, üç, altı, sekiz ve dokuz yazacağım. Bu örnekte çıktıları bastırmayacağım ve nedenini videonun sonunda göstereceğim. Artık vektörümüze sahip olduğumuza göre matrisimizi bir döngü içinde nasıl oluşturmayı düşünmemiz gerekiyor. Mevcut vektörümüze dört satır eklememiz gerektiğini biliyoruz. Yani bu döngüde dört yinelemeye ihtiyacımız olacağı anlamına geliyor. Devam edeceğim. For i eşittir ikiden beşe kadar bir dizin değişkeni oluşturacağım. Sonra döngünün içine şu komutu yazalım. A parantez içinde i iki virgül iki nokta eşittir a i eksi bir virgül iki nokta artı bir. İfadeyi gözden geçirelim ve i ikiye eşittir a parantez içinde i virgül iki nokta a satır i'deki tüm sütunları indekslediğimiz anlamına gelir. Bu durumda satır ikidir. Ve ikinci bölüm eşittir a parantez içinde i eksi bir virgül iki nokta artı bir. İkinci satırı bir artı ondan önceki satırdaki değerleri eşit olarak ayarladığımız anlamına gelir. Yani bir yinelemeden sonra A artık ikiye beş matris olur. Döngünün başına dönüyoruz ve bu sefer üçe eşittir. Üçüncü satırdaki tüm sütunları indeksliyoruz ve bu değeri bir artı onun üstündeki satıra eşitliyoruz. Sonuç A'nın üçe beş matrix olması olacaktır. Ve tüm indeks değişkenlerini gözden geçirene kadar döngü boyunca yinelemeye devam edeceğiz. Şimdi run'a bastığımızda ne olacağını görelim. Gördüğünüz gibi beklediğimiz matrisi alıyoruz ve ifadeyi bastırmadan bıraktığımızdan beri her yinelemeyi de görebiliriz. Biraz farklı bir örnek yapalım. Bu kez bu sütundaki vektörü, vektör ile başlayalım. Ve aşağıdaki matrisi üretmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İlk adım deseni bulmaktır. Bu durumda her sütunun değerleri kendisinden önceki sütundaki değerlerin iki katıdır. Öyleyse daha önce olduğu gibi ilk vektörümüz B'yi oluşturalım. Ve bu kez B'ye üç sütun daha ekliyoruz. Bu yüzden döngümüzü kurduğumuzda diyeceğiz ki for i eşittir ikiden dörde kadar.
So, sırada deseni MATLAB kodunda yazmak var. Bu yüzden b parantez içinde iki nokta üst üste virgül i eşittir iki çarpı b parantez içinde iki nokta virgül i eksi bir deyip bitireceğim. Bu yüzden bunu çalıştırırsak beklediğimiz matrisi almalıyız. Şimdi sadece sunduğum çözümün benzersiz olmadığını belirtmek istiyorum. İşe yarayan farklı bir şey bulabiliriz. Şimdi bazılarınızın aklınızda önceden ayırdığı süreci kontrol edelim. Ön ayırma, büyüyen bir dizinin veya büyüyen bir matrisin son boyutunu açıkça tanımlayarak MATLAB kodunuzu optimize etmenin bir yoludur. Mevcut örneğimizin performansını etkilemeyebilir çünkü matris gerçekten çok küçük. Ancak boyut olarak gerçekten büyüyen matrisler için fark edilir. İlk örnekte aklımızda ayırdığımızı kullanalım. Kodumuz iki satır dışında ön-, öncekine çok benzeyecek. Bu ilk satır son matrisin ne kadar büyük ol-, olacağını tanımlayacaktır. Bu durumda bu bir beşe beş matristir. Bu yüzden bir boyutta bir yer tutucu matrisi oluşturacağım. Kodumun geri kalanı neredeyse aynı. Devam edeceğim ve ilk örnekten kopyalayacağım ve küçük bir değişiklik yapacağım. Burada sıfır matrisinin ilk satırına dizin oluşturmalı ve bu vektörde yer alan değerlere bu değerlerin üzerine yazmalıyız. Hepsi bu kadar. Şimdi run'a basarsak A'nın boyutunun büyümesi yerine zaten var olan satırların üzerine yazıldığını göreceğiz. O halde ilk soruya dönelim ve matrisimizin burada nasıl büyüdüğüne bir göz atalım. Bu konu, bu konudaki anlayışınızı test etmek için aynı işlemi yaptığımız ikinci soruyu uygulayıp uygulamayacağınıza bakın. İlgilendiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.